Selamlar herkese. Yeni koleksiyon EXO mağazaya gelmiş oldu. Ben oynadım bu arada. Oynadığım görüşlerini sizlere aktaracağım ama öncesinde bir bıçakla sizlere Vandal'ı göstermek istiyorum. Şimdi bıçağın çekiş animasyonu şu şekilde. Gayet güzel. İnceleme animasyonu çok iyi bence inceleme animasyonunda. Bir tek eleştirim var bıçakla alakalı. Hani şu an Oni Katana şeklinde bir animasyonu var ya. Keşke şu an incelediğimiz şekilde kalsaydı bazen ya da hani inceleme animasyonuna değişen şekilde yapmış olsalardı. Hani incelediğiniz zaman katana şeklinde tutsaydı Champions gibi. Yani başka şekilde incelediğim zaman da Oni Katana şeklinde tutsaydı zor bir şey değil diye düşünüyorum şu animasyonu koydularsa buna. Daha da şekil gözüküyor çünkü. Sol tık animasyonlarına bakalım bir de. Gayet güzel. Sağ tık animasyonuna bakalım. Bu da yine Oni Katana ile birebir aynı. Şimdi Vandal'a bakalım. Çekiş animasyonu şu şekilde. Bir nevi biraz Kuronami'yi andırıyor da yandan yemiş diyebiliriz. Sesine bakalım. Biraz böyle diyebiliriz. Şimdi botlara karşı nasıl oluyor? Vuramadığımı boş verelim orada. Botlara karşı bu şekilde. Yani Vandal böyle. En son Şerif'i de göstereyim. Hani inceleme animasyonu falan herhangi bir şey değişmiyor. Özel bir reload da yok bu arada. Bunun için hani reload'u göstermedim. İstiyorsanız bakabilirsiniz ama onu şöyle. Yani birebir aynı. Herhangi bir şey değişmiyor. Koleksiyonun fiyatı dokuz bin beş yüz Valorant puanı tamamı. Silahların fiyatı iki bin üç yüz yetmiş beş. Aslında eleştiri aldığı noktada biraz fiyatı kalıyor burada. Bence saçma bir fiyatı var. Yani eğer böyle bir fiyat yaptıysan load animasyonu bu şekilde olamaz bir kere. Benim eleştirme amacım yok ama eleştirdiğim zaman da buradan eleştiririm. Ama genel olarak benim hoşuma gitti. Ben biraz kod adı temalarını da seviyorum Valorant'ta. Yani LoL'e, LoL'de. Valorant'a aktarılmış böyle direkt olarak aynısı. Vandal bıçak güzel. Ben alırdım. Sesi de güzel, benim hoşuma gitti. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bay bay.